Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugünkü dersimiz ateistlerin iddia ettiği Allah var mıdır? Bir yaratıcı bu kainatı yaratmış mıdır? Bu yaratıcı gerçekten neden varlığı bilinmemekte? Neden varlığını ispat etmemekte? Bilimsel olarak varlığına bir kanıt yok tarzı farklı iddialar öne sürmektedirler. <clears throat> Bu ateistlerin ya da agnostiklerin farklı söylemleri var. Bunların farklı söylemlerine karşı inşallah bugünkü dersimizi işleyip cevap vermeye çalışalım. Allah mutlak güç ve kudret sahibidir. Bilimsel kurallara baktığımızda, bilimsel kurallarda kainatın her tarafında kurallar var. Öncelikle kainatın oluşmasında var olan kurallar bütünlüğü bulunmakta. Big Bang teorisi bilimsel olarak da varlıkta, kainat içerisinde tamamen yer gök yok iken, bir boşluk iken, boşluğun hakim olduğu, sessizliğin hakim olduğu ortamda bir enerjinin ortaya çıkması, bir noktada büyük bir patlamanın olması ve büyük enerjinin açığa çıkması ile enerjinin belli safhalardan geçerek soğuması, katılaşması, maddenin oluşması, <clears throat> bir noktadan sonra bu büyük enerjinin farklı kısımlara ayrılarak gezegenlerin oluşması, farklı göktaşlarının oluşması, galaksilerin oluşması, farklı evrenlerin oluşması gibi unsurlar bilimsel olarak da ön plana çıkmış bir teoridir. Farklı bilimsel iddialara baktığımızda fizikçiler, bilim adamları evrenin sabit olduğunu, sabit bir yapıda olduğunu, yani ezeli kapsamda oluşumunun ezeli olduğu, yani öncesinin ve sonrasının olmayacağını iddia etmektedirler. Evrenin tamamına baktığımızda birçok kurallar var. Eğer evrende kaos olsa bu bir ilahın varlığına kanıt olmaz. Bir patlamayla kurallar bütünlüğü silsile olarak devam ederek varlığını günümüze de sürdürmektedir. Statik yapı belli bir noktaya kadar vardır fakat her şeyde baktığımızda dinamik bir yapı, bir hareketlilik kendini göstermekte.
Einstein da bu statik iddiasının yanlış olduğunu kabul ediyor. İşin gerçeğinde ise dinamik bir yapının olduğunu belirten Hubble diye bir bilim adamı galaksilerin birbirlerinden uzaklaşması ve evrenin genişlemesi tarzı bir iddiayı belirtmekte ve böyle bir değişim ve açılım var. Aynı durum ayet olarak Kur'an'da da geçmekte ve Kur'an'da bulunmakta. Kur'an'a baktığımızda 51'e 47'de 51'e 47'ye baktığımızda evreni yaratıcı gücümüz ile inşa eden biziz ve şüphesiz biziz onu istikrarlı bir şekilde genişleten. Evet, evreni en güzel şekilde inşa eden, evrenin bir noktadan başlaması, evrenlerin oluşması, farklı gezegenlerin, güneş sistemlerinin, galaksilerin oluşması ve genişleyen bir evren var. Allah'ın gücünün ve kudretinin her şeyde, kurallarda varlığı kendini göstermektedir. Yani bunu bilimsel olarak da görmekteyiz. Bilim adamları gerçekten inatlaşmayıp da hakikati itiraf eden, hakikati söyleyen birçok bilim adamı da bulunmaktadır. Evet, günümüzde var olan evrenin yapısında geriye doğru gidildiğinde evren bir noktada başlamıştır. Big Bang patlamasıyla genişleyerek günümüze doğru gelişimini sürdürmüştür ve günümüzden daha sonrasına doğru da bir gelişim evresi kendisini gösterecektir ve göstermektedir. Baktığımızda birçok kural var. Evrenin her tarafında gezegenlerin oluşmasında kurallar var. Gezegenlerin birbirlerini çekmesi, birbirlerini itmesi, kurallar bütünlüğü her şeyde var. Yerde, gökte ve bunların varlıklarını devam ettirmeleri, ayakta kalmaları, işleyişlerini devam etmesi kurallar bütünlüğüdür. Kuralsız olan hiçbir şey yoktur. Yani hayatımızda gördüğümüz her şeyde kurallar var iken bu kurallar üzerinde mutlak bir otoritenin olmaması kesinlikle zul olur, tutarsız olur, mantıksız olur. Big Bang teorisinden bahsettik. Ayet olarak bazı ayetlere bakarsak, 6'ya 101'e baktığımızda o gökleri ve yeri yoktan var edendir. Onun nasıl çocuğu olabilir ki? Kendisinden bir eşi yoktur. Kendisinin bir eşi yoktur. Her şeyi o yaratmıştır ve o her şeyi bilendir. Evet, o mutlak güç ve kudret sahibi olandır. Varlığı zorunlu mutlak varlıktır. Kainatın, bütün alemlerin, bütün her şeyin oluşması, maddeyle birlikte su, farklı unsurların bir araya gelerek farklı canlıların yaratıldığı, bilimsel olarak da, teolojik olarak da baktığımızda bunu görmekteyiz. Her şeyi Allah belirtiyor. Biz sudan yarattık ve her şeye bir düzen verdik, bir kural oluşturduk. Varlığının bir tek olduğunu belirtmekte. Eğer birden fazla ilah olsa yer ve gök birbirine girer. Düzen tamamen kaosa dönüşür, ekosistem bozulur, hiçbir canlı varlığını devam ettiremez. Belirtmekte. Bunu ayet-i kerimede de gördük. Onun eşi ve benzeri yok. Birden fazla ilah yok. Birden fazla ilah olsa kesinlikle her yerde kaos olur, sorun olur, bir düzen oluşmaz. Eşi de yoktur, çocuğu da yoktur. Hristiyanların iddia ettiği gibi teslis inancı yoktur. Ya da peygamberleri ilah edinmeleri, Hazreti İsa'yı, Üzeyr'i, Yahya'yı ya da pagan anlayışlarında gökte bir ilah, yerde ise yağmuru düzenleyen ya da tarımda, hayvancılıkta ya da farklı alanlarda rızkı arttıran, bolluğu, bereketi simgeleyen farklı insanların anlam dünyasıyla oluşturdukları ilahçıklar kesinlikle yoktur. Gök ona ait, gökteki düzen, kurallar, olaylar bir ve tek olana ait diye taksim yapıp yerde de farklı ilahçıklar oluşturan anlayış var. Böylesi bir şey kesinlikle doğru değildir. <clears throat> Bir diğer ayet-i kerimeye baktığımızda, 21'e 30'a baktığımızda, peki hakkı inkara şartlanmış olan bu insanlar göklerin ve yerin başlangıçta bir tek bütün olduğunu ve bizim sonradan onu ikiye ayırdığımızı ve yaşayan her şeyi sudan yarattığımızı görmüyorlar mı? Hala inanmayacaklar mı? Evet, yerde ve gökte hiçbir şey yokken, yer ve gök bir bütün iken, bitişik iken, Kur'an-ı Kerim'de belirtiliyor. Yer ve gök yok. Hepsi bir arada bitişik iken Büyük bir enerjinin açığa çıkması, Big Bang tarzı bir patlamanın olması ve evrende aşama aşama safhalar halinde evrenin genişlemesi, gezegenlerin oluşması, güneş sisteminin, güneş sistemlerinin oluşması, farklı evrenlerin oluşması, galaksilerin oluşması bir başlangıç noktasıyla olduğunu göstermektedir. Bu durum hiçbir beşerin ya da bir Resulün bileceği bir bilgi değildir. Bu Allah'a ait olan bir bilgidir. Bütün insanlara gaybi bir bilgidir. Bunu bilimsel olarak da 21. yüzyılda baktığımızda bilimsel olarak bu bilimsel araştırmalar evrenin genişlediğini bilimsel olarak da ispatlanmıştır. Ve bu Kur'an'la da örtüşmektedir. Allah'ın varlığına ispattır, delildir. Aynı şekilde buna baktığımızda bu bilimsel teoriye 20. yüzyılda Big Bang teorisi bilimsel bir teori olarak belirtilmiş ve günümüzde bu doğrultuda ki bu teori de Kur'an ile paralellik arz etmektedir. Yani bunun görülmesi ve bilinmesi lazım. Bu da büyük bir delildir. Görmek isteyenler için kesinlikle büyük delildir. Başka bir ayet-i kerimeye baktığımızda 51'e 47'ye oradaki deliller nasıl bir durum var? 51'e 47'ye baktığımızda evreni yaratıcı gücümüz ile inşa eden biziz ve şüphesiz biziz onu istikrarlı bir şekilde genişleten, evrenin genişlediğini görmekteyiz. Allah'ın gücü ve kudretiyle evrende bir genişleme devam etmekte ve evrende var olan kurallar, gezegenimize dönüp baktığımızda gezegenimizde de birçok kurallar bulunmakta. Her şeyde gördüğümüz, görmediğimiz her şeyde kurallar bütünlüğü varlığını göstermektedir. Kuralların tamamında ya da bir tanesine odaklandığında baktığımızda, bir insanın gözüne baktığımızda çok muhteşem bir kuralın, kurallar bütünlüğünün işlediğini, varlığını görmekteyiz. Bunun üzerinde bir, yani beşerin gücünün çok çok üstünde, tabiatın oluşturamayacağı, akıl sahiplerinin oluşturamayacağı mutlak bir güç ve kudretin, otoritenin varlığının delilidir. İnsan aklı günümüzde 21. yüzyıla gelmiş olmamıza rağmen birçok bilimsel teoriler, araştırmalar, birçok ilim, bilim geliştiği halde insan beyni tam bütünlüklü olarak bütün keyfiyetiyle gizemi ortaya çıkarılamamıştır. Yani insanın aklı hakkında dahi işlevsel özelliği, somut kavramlardan soyut kavramlara geçmesi, düşünce üretmesi, farklı teoriler geliştirmesi, farklı hayatlara yön veren farklı izimlerin ya da farklı teorilerin, farklı görüşlerin oluşması, hayallerin, tasavvurların, düşüncelerin oluşması dahi çok muamma, çok farklı bir araştırma konusu. Beynin işlemesi, düşünce üretmesi gerçekten çok enteresan ve çok gizemli bir durum. Yani insan beynindeki o gizemi çözemediği halde kalkıp da Tanrı'nın ya da yaratıcının varlığını yok sayması büyük bir nankörlüktür. Yani insanın gerçekten bu kadar dehşet, muazzam bir yaratılışı varken o yaratılışı üzerinde mutlak güç ve kudret sahibi olan bir ilahın olmaması gerçekten büyük bir nankörlük. Ateistlerin ya da inanmayanların kainata bakışına baktığımızda maddenin ezeliliği teorisinin yanlışlığı ortaya çıkmıştır. Big Bang teorisiyle ve evrenin genişlemesiyle madde ezeli değildir. Yani maddenin başı ve sonu yoktur iddiaları kesinlikle tutarsızdır ve çürümüştür. Uzun yıllar ateizmin babası sayılan Antony Flew, Big Bang teorisinin iddialarını baktığında, Big Bang teorisini gördükten sonra artık ne diyor? Şöyle bir açık itirafı var. Teistlerin iddiasını bilimsel doğrulamıştır Big Bang teorisi ve açık yüreklilikle itiraf etmiştir. Teizm, yani Allah'a inananlar, bir ilaha inananların iddiası bütün varlık üzerinde, bütün varlığı oluşturan mutlak güç kudret sahibi bir ilahın var olmasıdır. Big Bang teorisi teistlerin iddiasını bilim doğrulamıştır, itiraf etmiştir. Ateizmin koyu savunucusu iken bu hakikati görünce düşüncesinin yanlış olduğunu kabul ediyor ve bundan vazgeçiyor. Maddenin yaratılması ile birlikte zaman kavramı da ortaya çıkmıştır. Yani gezegenlerin, güneşin, dünyamızın oluşumundan önceki süreçte yerde gökte hiçbir şey yokken bir zaman mefhumu da yok. Zaman mefhumu gezegenlerin oluşması, güneş ve dünyanın varlığıyla ortaya çıkmış başlamıştır. Dünyanın günlük dönüşüyle bir günün oluşması, güneş çevresinde dönmesiyle bir tur atıp dönmesiyle de bir yılın meydana gelmesi olayı oluşmuştur.
Yaratıcı evrenin kendisini panteist değil, evrenin içinde değil, yaratıcının evrendeki tüm boyutların üzerinde olduğunu gösterir. Evet, farklı görüşlere göre her şeyi yaratan mutlak kudret kendi nurundan farklı unsurları ilk cevherden yaratmıştır. İlk cevher de ilk nur da kendisindendir ya da kendinden taşması tarzı iddialar da var. Böylesi bir şey kesinlikle Kur'an'ın ruhuna, tevhide aykırıdır. Böyle bir şey yok. O zaman yeryüzünde farklı ortamlarda ilahtan ya da Tanrı'dan var olan parçacıklar Tanrı'nın yanında ya da Allah'ın yanında ilahçıklar kapsamına gelir. Böylesi bir şey Allah şirk olarak belirtiyor. Böylesi bir şey kesinlikle yoktur ve kabul edilemez. Böylesi bir şey doğru değildir. Tasavvufta böylesi görüşler var. İbn Arabi belirtiyor ya da farklı kişiler belirtiyor. Böyle bir şey Kur'an'ın ruhuna aykırıdır, doğru değildir. Tasarımın bıraktığı izlenim baş döndürücüdür. Bu tarzda bir itirafta bulunan Paul Davies belirtiyor. Tasarım baktığımızda gördüğümüz kainatta, farklı gezegenlerde, güneşte, dünyamızda ve dünyamız içerisindeki ekosistemdeki her şeyde çok müthiş kurallar bütünlüğü var. Bir kuralın oluşması, bir kuralın ayakta kalması, bir ya da kurallar bütünlüğünün işlemesi onların üzerinden mutlak otoritenin varlığının kanıtıdır. Yani gerçekten görmek isteyen, aklını kullanan, hakikati sorgulayan gerçeği görür. İnsanın yaptığı akıl oyunlarına baktığımızda, insan yapmış olduğu Mısır piramitlerine baktığımızda içinde farklı gizemler var, akıl oyunları var. Ya da insanların yapmış olduğu labirentlere baktığımızda labirentlerde farklı tuzaklar, farklı gizemler, farklı tuzaklar, geçilebilir ya da engeller gibi farklı unsurlar insan zihninin ürünü olarak insanı hayrette bırakan olaylar var. Bir arabanın oluşturulması insan zekasının göstergesidir. Bir geminin yapılması, bir uçağın her parçası bir araya gelerek bir bütünlüğün oluşması, motorunun, kanatlarının gökyüzünde kalması, yolcu taşıması, yük taşıması olayına baktığımızda bir uçağı gördüğümüzde o uçağın kendiliğinden olduğunu iddia etmek gerçekten çok tutarsız bir iddia olur. Yani baktığımızda bütün eserlere baktığımızda bir telefonun yapılmasında, bir televizyonun yapılmasında, bir arabanın icat edilmesinde kendiliğinden olma ihtimali nasıl ki kişi kabul etmiyorsa bunun bir yapıcısı olduğu gibi insanı yaradan, Bitkiyi, hayvanı yaratan, kurallar oluşturan, kainatın her tarafında, gezegenlerde, gezegenlerin birbirlerine etkilerinde, gezegen içerisindeki ekosistemdeki kuralların tamamında var olan ince hassas ayarlar bir ve tek olan ilahın varlığına delildir. Görmek isteyen gerçekten hakikati görür. Evet, <clears throat> tabiatta baktığımızda fizik, kimya, biyoloji, matematik her şeyde, gördüğümüz görmediğimiz her şeyde varlığı, külli aklın, mutlak kudretin varlığının açık delillerini görmekteyiz. Kuralların oluşması için bakıyoruz, matematik var, fizik var, kimya var, birçok kurallar var. Bu kurallar insan aklını dahi aşan kurallar var. Bu kuralların oraya yerleşmesi, bu kuralların sistemli bir şekilde ayakta kalması, bu kuralların sistemli bir şekilde çalışması, bunun kurallar üstünde mutlak güç ve kudretin olduğunu, varlığını gösterir. Kendiliğinden oluşacak bir şey, bir kural, bir matematik, fizik, kimya, kainatın her tarafında kurallar bütünlüğü var. Bir fizikçi evrende, tabiatta, kainatta, her şeyde matematik Tanrı'nın dilidir diye bir söz söylüyor. Her şeyde matematik var, fizik var, kimya var, kurallar bütünlüğü var. Hiçbir şey boş değil. Ateistler genelde bilim ile mutlak varlığın yokluğunu kanıtlamaya çalışan ateistler kesinlikle yanılmaktadırlar. Bilimin baktığımızda tabiatta, kainatta var olan eşya üzerinde suyun kaldırma kuvveti, yerin çekim kuvveti ya da bitkilerdeki kurallar, hayvanlardaki kurallar, birçok unsur baktığımızda bu kuralların oluşması Allah'ın varlığına ters değildir. Allah'ın ölçüsüne ters değildir. Bunlar bilakis görmek isteyen, hakikati anlamak isteyenler için kişinin elini güçlendiren kurallardır. Allah'ın varlığına çok somut deliller ve ispatlardır. Allah'ın varlığının olmaması kaosun olmasıdır, kuralsızlığın olmasıdır. Kuralsızlık yok ise baktığımızda kainatta her yerde, hiçbir yerde kuralsızlık yok. Her şeyde kural var. Gördüğümüz, görmediğimiz her şeyde kurallar bütünlüğü var iken bu kurallar bütünlüğünün üzerinde kuralları her şeye yerleştiren ve oluşturan bir ve tek olan Allah'ın varlığını görmekteyiz.
Biz her şeyi bir kadere, bir düzene, ölçüye, plana göre yarattık. Yani her şeyde baktığımızda mutlak olarak kural var, sünnetullah var. Kuralın olmadığı hiçbir şey yok. Birbirlerinin etkileşim var. Gezegenlerin birbirlerine etkileşimi, itme, çekme, suyun kaldırma kuvveti var. Yerin merkezinde yer çekimi var. Düşen bir insan aklını kullanarak o zaman bu kuralı çiğnesin. Bu kurala karşı bir reaksiyon geliştirsin. Ya da suyun kaldırma kuvvetine karşı kişi bir taş gibi suyun dibine düşsün. Neden bu kurallar insanlar tarafından, bu aklı, gücü, kudreti gelişmiş olan insanlar tarafından engellenemiyor ya da ortadan kaldırılamıyor? Her şeyde kural var. Dünyanın dönmesi bir kural, kural ve kurallar zinciriyle sonucunda dünyanın dönmesi olayı gerçekleşiyor. Sadece dünyada farklı gezegenler, birçok gezegen, güneş de bunun içerisinde dahil, güneş ve evren, evrenler bütünlüğü baktığımızda tamamının belli bir merkezde yaratılış ile birlikte bir merkezden ya da bir merkezden farklı merkeze doğru topluca hareket edildiği belirtilmekte. Evrende genişleme olayı var. Bunlar hepsi bilimsel olarak da kanıtlanmış verilerdir. Bunlar mutlak gücün, kudretin varlığını göstermektedir. Onun hiçbir benzeri yoktur. O mutlak güç ve kudret sahibidir. Onun yanında hiçbir ilah yoktur. O her şeye gücü ve kudreti yeten bir ve tek olandır. Varlığını somut varlık tarzında kanıtlamak mantığın ilkesiyle çelişir. O mantıksal olarak bir şeyleri kanıtlamak, bilimsel olarak bir şeyin kanıtı somut olarak bir şeylerin ispatıdır. Kural olarak ya da somutsal kapsamda bir argümanla varlığını ispatlamak. Bir elmanın varlığına baktığımızda elma olarak kokusu, şekli, tadı gibi unsurlarla varlığını kanıtlar. Varlık kapsamında somut olarak gördüğümüz, üç boyutlu olarak gördüğümüz her şeyin varlığı nesnede olur, maddede olur, insanda olur, bitkide olur, hayvanda olur. Bunlar gördüğümüz üç boyutlu varlıklar iken bunları bilimsel olarak kanıtlarız, fiziksel olarak, kimya olarak, biyoloji olarak farklı varlıklar kanıtlanırken Allah'ın varlığı çok farklı bir kapsamda. O varlığını somut olarak göstermiyor. Üç boyutlu olarak var insan görme özelliğine sahipken Allah'ın varlığının nasıl olduğunu biz bilmiyoruz. Varlığı mutlak olarak var. Nasıl olduğunu, neye benzediğini bilmiyoruz. Bunu belirtiyor. İnsanın görme melekesi Allah'ı görmeye yeter mi? İnsan kaç boyutlu görüyor? Sınırlı bir boyut ile görüyor. Sınırlı bir göz ile görüyor. Allah'ı görme durumu, imkanı yoktur insanda.
Var olan kainatta varlığı somut olarak kabul edilen havaya baktığımızda havayı görmüyoruz. Oksijeni, karbondioksiti görmüyoruz. Suyun içerisinde çözülmüş oksijeni görmüyoruz. Sütün içerisindeki yağı görmüyoruz. Beynimizi görmüyoruz. Görmediğimiz her şeyin varlığını yok dememiz mantıksızlıktır. Büyük bir çelişki, tenakuzdur. Yani düz mantık üzerinden bir şeyi madde kapsamında, bitki hayvan kapsamında adlandırmaya çalışmak, direkt olarak ilahın varlığını da o kapsamda belirtmeye çalışmak tutarsızlıktır, tenakuz oluşturur. İstenilen kanıt bilimsel fizikseldir. İlahın varlığı hissedilmekte, yaptığı, yarattıklarından, ekosistemden, varoluşçulukta, kişisel gözlem, idrak, sezgiyle bulunur. Evet, bilim